Bugün dünyanın 11 farklı ülkesinde bir Türk markası var. Ben Türk'üm çok şükür. Bir Türk markası var. Ve ben İngiltere'ye gittim. İngiltere'ye gittim, orada bir yer açıyorum. Bu yılın 11. ayında açılıyor. Ronaldo ile ortak yer açıyor Londra'da. Bunu yani açıklamıyoruz fazla çünkü açılışta güzel bir sürpriz yapacaktık. Ama yabancı yok. Hep beraber.
Aynen, aynen, bravo.
Kendimle beraber yanımdaki herkese faydam oldu. Yani şu anda yaklaşık CZN Burak ailesinde 5000 kişi çalışıyor.
Sen bu arada kesiyorsun ha, pardon.
Ben Bursa'da gerçekten başkanım insanları mutlu gördüm ya. Hani ben asla olmayan bir şey söylemem yani kim olursa olsun ama başkanımızdan Allah razı olsun. Bir böyle yemeğin önünde bir alkış başkanımıza şöyle yöneticilerimize.
En iyi manşetler En Son Haber'de. En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.